Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde ikinci temada istatistiksel araştırma süreci ile ilgili sorulardan oluşan tarama testinin çözümlerini yapmaya çalışacağız. Toplamda on sorumuz var ve ilk sorumuz şöyle. Araştır, aşağıdakilerden hangisi karşılaştırmayı gerektiren araştırma sorusudur? Bir iş yerindeki, iş yerindeki çalışanların çocuk sayıları kaçtır? Söylersin geçersin yani. Kiracı olan komşularınızın kiraları kaç T L'dir? Bir okuldaki öğretmenlerin evleri kaçar metrekaredir? Mahallenizdeki kız ve erkek öğrencinin ayak numaraları kaçtır? Hmm. Karşılaştırma içeren, gerektiren araştırma sorusu değil mi? İki farklı cinsiyet var ve bunlar budur budur şeklinde olacak. Doğru cevabımız D şıkkı. Tarım sektöründe en çok karşılaşılan sorunlar nelerdir sorusunun en uygun hedef kitlesi aşağıdakilerden hangisidir? Çiftçiler. Yani değil mi? Tarımsa çiftçi. Bir iş yerinde çalışan yirmi beş kişinin yaşları aşağıda verilmiştir. Bunlar buna göre kök yaprak gösterimi. Şimdi bakıldığı zaman yirmi olacak. on sekiz var. on sekiz bir ile başlayan on sekiz, on sekiz var. on sekiz, on sekiz olacak bir kere. Hepsinde var. D şıkkı gitti. Sonra yirmililerde yirmi, yirmi bir, yirmi sekiz, yirmi sekiz, yirmi, yirmi bir, yirmi sekiz, yirmi sekiz. B şıkkı da gitti. A ya da C. Son otuza geldiğimizde otuz, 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 otuz tamam. Sonra otuz iki, sonra otuz altı, sonra otuz dokuz. otuz iki, otuz altı, otuz dokuz. Tamam. Bu da doğru. Bunlar doğru, doğru, doğru değil mi? Şöyle. Tamam. kırka geldiğimizde kırk, kırk bir, kırk üç, kırk, kırk bir, kırk üç. kırk üçten bir tane daha var. Tamam. kırk beş, kırk beşten bir tane daha var. iki tane kırk beş var. Tamam. kırk sekiz, kırk sekiz. Aa, iki tane kırk sekiz var. Ama burada bir tane var. Gitti. O zaman C şıkkı. Bu şekilde karşılaştırıyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz iki basamaklıysa onlar basamağını o çizginin sol tarafına, diğerini diğer tarafa. Üç basamaklıysa ilk iki basamağını sol tarafa yazıyoruz.
Aşağıda bir futbolcunun oynadığı sezonda attığı gol sayılarının yap- kök yaprak gösterimi verilmiştir. Buna göre futbolcunun sayı gol sayısının aritmetik ortalaması. sekiz var, dokuz var, on var, on iki var, on dört var, on sekiz var. yirmi var, yirmi bir var. yirmi bir, dokuz daha otuz. on sekiz, on iki daha otuz. yirmi, on daha yirmi, otuz. on dört, sekiz daha yirmi iki. otuz, altmış, doksan, yüz on iki. Kaç sezon olman? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sezon. Bölünür mü? bir kere sekiz, sekiz. otuz iki, dört kere sekiz, otuz iki, on dört. Ortalama on dört. Bu şekilde bulundu. Tamam. Kaç sezon olduğunu zaten biliyoruz. Bu şekilde yaptık. Tamam. Bir müzeyi ziyaret eden kafiledeki kişilerin yaşlarının kök yaprak gösterimi aşağıda verilmiştir. Buna göre bu grafikteki kişilerin yaşlarının açıklığı kaçtır? En küçük sekiz yaşındaymış. Yazık canım benim tontiş. En büyük de altmış altı yaşındaymış. altmış altıdan sekiz çıkarsa, çünkü en büyük altmış altı. En küçük sıfır sekiz. O zaman kaç olur? elli sekiz mi oluyor? Yaş açıklığı elli sekiz. Yaşların açıklığı elli sekiz. Evet. Tabloda verilene göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci satır, ikinci satır, üçüncü satır. Birinci satırdakilerin verilen ortancası altıdır. Doğru. Tam ortada altı. İkinci satırdaki verilen ortancası on sekizdir. Ha, şöyle toplayacağız. dokuz, beş, on dört, otuz dört, ikiye böl on yedi. B şıkkı. B şıkkı yanlış. on sekiz değil on yedi. Üçüncü satırdaki verilen ortancası yirmi yedidir. Doğru. Evet. Tablodaki tüm verilen ortancası yirmidir. Artık ortancası yirmidir mi? Ortancası nasıl yirmi olsun? Ha, baktığında böl ikiye yaparız. Doğru. Sırayla gidersek herhalde burada değil mi? dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. O zaman ortadaki ikisinin toplamı on iki ise ee, beş burada, beş burada, bir, iki, üç. O zaman on dokuzda yirmi birin toplamı. Tamam, doğru, yirmiymiş ortancası. Doğru. Zaten B şıkkını bulmuştuk. Devam. Veri grubunun birden fazla tepe değeri vardır. Buna göre yerine yazılabilecek sayıların toplamı kaçtır? Yani birden fazla tepe değeri varsa bir kere zaten üç tepe değer. beş de olabilir. yedi de olabilir. iki tane değer yazılır. üç yazılamaz. Neden? Çünkü o zaman tek tepe değer olur. beş ya da yedidir. O zaman yazılabilecek sayıların toplamı on iki. Doğru cevap C şıkkı. Onar kişi ekibin yaşları verilmiştir. Buna göre hangi ekibe ait veri setini en iyi temsil eden ölçü tepe değerdir? Hmm.
Yani ekip dört. Yani, yani ekip dört baksana. yirmi dört yaşında bir sürü, yani ekibin yarısından fazlası yirmi dört yaşında. En iyi ekip dört verir yani tepe değer. Burada mesela burada baktığımız zaman tepe değer var mı? Yok. Burada yok tepe değer. Burada yirmi üç var ama yaş farkı yirmi bir ile kırk dört, yani fazla olabilir. Burada kırk altılar var ama yaş farkı diğerleri de küçük. Ama burada baktığın zaman tepe değer yani yarısından fazlası yirmi dört yaşında. Diğerleri de yirmi dörde yakın. O yüzden en iyi ölçüt tepe değerdir yani burada. İşte burada tepe değer, eğilim ölçülerinden tepe değer, ortanca ve hani aritmetik ortalama böyle bir durum da var yani. Hani şeye göre, gruba göre değişiyor. Aynı iş yerinde çalışan dört kişinin işe ulaşım süreleri aşağıda verilmişti. Buna göre bu verilerin eşit ölçülendirilmiş sütun grafiklerinin hangisi en uygun biçimde gösterilmiştir diyor. Yani şimdi burada bu yirmi, bu otuz. O zaman ölçüler onar onar olsa on, on, yirmi, otuz, on, yirmi, otuz, kırk, on, yirmi, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış. Tamam. bir, iki, üç, dört. O zaman on beşe bölsek on beş olmaz. Nuri on beş olmuş oluyor. A şıkkı olmaz. A şıkkı olmaz ama B şıkkı oldu sanki. Bakalım. Evet yani doğru cevap B şıkkı. Devam ediyorum. Evet. Aşağıda Hayriye Hanım'ın to- torunlarının kilogram cinsinden kütlenin kök yaprak gösterilmişti. Bu grubun, bu veri grubunun ortancası tepe değerine kaç fazladır? Yani tepe değer bir kere otuz otuz. Tepe değer otuz. Ortanca nasıl bulacağız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. O zaman ortadaki ikisinin toplamı olacak. Yani dört bu tarafta, dört bu tarafta, beş ile altının toplamı olacak o zaman. bir, iki, üç, dört, beş ile altının toplamı otuz beş, otuz dokuz. otuz beş, otuz dokuz. Topladığımızda yetmiş dört bölü ikiye otuz yedi. Kaç fazla? yedi fazla. Bu kadar. Tepe değer otuz zaten. otuz otuz. Orada net gördük. Ama diğerinde, hocam diğerini nasıl yaptınız? Diğerinde sıraladım. yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz, otuz beş, otuz dokuz, kırk iki, kırk dört, kırk yedi ve elli üç. Ortadaki ikisinin toplamı. dört burada çünkü. dört burada kaldı. Doğru mu? Evet. Evet arkadaşlar, bu dersimizde tarama testinin çözümlerini yaptık. Bir sonraki dersimizde zenginleştirme testi bir var galiba, değil mi? Evet, bir, birin çözümlerini yapıyor olacağız. O derste görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.